Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Üstelik kendim için de çok yeni bir video. Bir kutu açma yapacağız ama kutuyu açtığımız şeyi yiyeceğiz. Zaten her kutusunu açtığını yiyemiyorsun bizim işimizde çünkü biliyorsunuz teknoloji. Ama bu kutu başka kutu çünkü içinden The Chicken Sandwich çıkacak. Popeyes'ın yeni ürünü Türkiye'ye ilk kez geldi. Öncelikle İstanbul'da bu lezzeti tatma şansı var. Biz de bunu kutudan çıkartalım dedik. Kutuyu açmadan önce biraz uzatıyor gibi olacağım ama şöyle bir şey var. Bu kutu eBay'de 7000 dolara satışa çıkan bir sandviçten bahsediyoruz. Yani nasıl bir çılgınlıksa herkes bunu alıp gerçekten eBay'e satışa koydu. Amerika'da haber bültenlerine konu oldu. Neden? Çünkü millet kuyruk oldu bu sandviçi yiyebilmek için. Enteresan bir şeydi gerçekten. Sebebi bizim için de bu. Yani neymiş bu deyip kutusunu açalım bari biz de dedik. Evet, başlıyoruz. Kutu açma başlasın. Popeyes The Chicken Sandwich kutusunu açıyorum. Çok fazla tekrar şansımız olmadı çünkü yiyeceğimiz bir şey olduğu için hani sayılı var elimizde. O yüzden dikkatle kutudan çıkartıyorum. Şöyle üst kameraya doğru göstereyim. Böyle bir ambalajla geliyor. Şimdi biz teknolojide böyle detayları veriyoruz ya, bu da işte normalde haşır huşur açar yersin. Terbiyeli tavuk, özel soslu, özel pişirilmiş, marine edilmiş artık bilmiyorum. Tekniği beni ilgilendirmiyor. İçinden ne çıkacağı çok önemli. Sıcacık. Evet, kutusunun kağıdını kenara koyayım. Evet, turşulu. Gördüğünüz gibi özel soslu. İçine de bir bakalım ne varmış. Evet, şöyle göstereyim. Tavuk, altta sosları var. Turşusu var. Şimdi yemek lazım bunu. Evet, şimdi kutusundan çıkarttık. İlk deneyimleri hemen paylaşmam lazım. Mesela bu bir telefon olsaydı bir fotoğraf çeker, bir selfie çekerdik. Kameranın performansını gördük. Ekranına bakardık. Ağırlığına bakardık. Elde duruşu nasıldı? Ha bak, güzel fikir. Elde duruşu nasıl Murat? Elde duruşuna bakıyoruz. Güzel duruyor elde.
Yapıştır yapıştır soğuyor.
Yakıştı. Soğuyor. Evet. Şimdi ilk deneyim yapayım. Bir yorumlarımı vereceğim size. Çok güzel. <laughs> Normalde telefona çok güzel demiyoruz ya da bilgisayara öyle demiyoruz ama ha iyiymiş falan diyoruz. Bu iyi, çok iyi. Evet, ben şimdi uzun kullanım testine geçmem lazım. Çünkü soğuyor. Bunun çok hızlı uzun kullanım testi yapılması gerekiyor. Bekletmemem lazım.
Ben bunun uzun kullanım testini yaparken belki Popeyes de bir çekiliş yapar, bizim takipçilerimize bu menüden ikram eder ama İstanbul'da sadece var. Başka şehirlerde olanlar da başka menülerden yer. Aşağı yorumlara yazın. Biz de istiyoruz yazın, görsünler. Bu videoyu beğenir, paylaşır ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu edersiniz. Siz isteyin, ben yiyeyim. Hoşça kalın. Bay bay. Bunları da açayım bari, ne yapayım ya. <laughs>